Merhaba arkadaşlar. Ee, G T A beşin yeni bölümüne hoş geldiniz. G T A beşte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Intromu görmüşsünüzdür. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle abone olmayı unutmayın. Videonun başında söyledim nedense bunu. Ama bizim sonda tabi yine bilinmiş olan jeneriğimizi yapacağız. Bugünkü bölümümüz G T A Online iki C bölüm. Ee, durdurayım, online'a biraz girmek uzun sürüyor. Girince bu videoyu başlatayım tekrardan. Arkadaşlar kararımı değiştirdim. Bu bölüm online değil. Şey çekelim dedim. Ee, oyunda çekelim. Hangisine bineyim arkadaşlar? Bu, bu videoda motor şeye bineyim, arabaya bineyim ya da motora bineyim. Neyse bu videoda kafama estiğime, yani arabaya bineyim. Ama siz yine de videonun altına yorum yapıp artık ikisinden birisini seçin. Arabayla ya da motorla. Ee, lan sesimi bastırıyorsun. Ya sesimi bastırma. Ee, o yüzden şey, videoya yorum yapın, arabamı, motorumu. Diğer bölümlerde onları binerim. Online galiba arkadaşlar ee, server bulamadı oyun. Bilmiyorum nedense. O yüzden şey yaptım. Ee, ne diyeyim? Neyse bir şey yaptık işte. <laughs> Anlamadım diyemedim. Şey yapalım. Ee, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? Mission. Küçük bir mission tekrarı olur mu? Acaba? Reply mission. Geç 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 geç.
Şunu tekrarlayalım. Intromu beğendiniz mi arkadaşlar? Şey demişsiniz hani intro Kaan Önen yazmadan olmaz. Kaan Önen yazıyor. Gördüyseniz yani yazıyor. Onu demek istedim. Ne diyor? Still the police one. Ben oradan nasıl geçeceğim hacı? Herhalde şunun üzerine çıkıp şöyle yapalım. Bütün salaklar bilir yani bunun nasıl geçileceğini. Şöyle yap. Çık. Hoppa. Şurada bir polis var. Nasıl geçeceğiz? Şöyle mi?
For a couple hours. You seen that new one? The one that just came out. It's about the finance guys. What's it called? Meltdown. Anton Baudelaire, yeah. Louder buzz. They're talking statues. It's an art hero's turkey? You're kidding me. The trailer was hot.
Geçebileceğiz mi? Lan. O kadar diyoruz değil mi? Park etmeyin şu polis çıkışlarının önüne. Acil durum var. Siz hala çıkamadı bak araç. Ay Allah'ım yarabbim. Şimdi bir de böyle görevim için şey failed etmesin. Ulan. Evet arkadaşlar, değişik bir bölüm olacak. Şimdi ne yapacağım? Görün. Yani gizlilik mi varmış bu ülkede ya? Al F P S moduna. Al al al. Al yine pompalıyı. Sen kimsin lan, senden saklanacağım? Ova. Kafanı indirirler. Böyle garip bir bölüm olsun istedim. Sticky Bomb, Promised Mine. Aa, buraya yerle bir edeceğim. Aa. Lanet olsun adım. Oo.
Öldük. Şu an görüyorsunuz polis şeyi diye. Aa, polis gitti. Ne, loading story mode mu? Ya baştan mı aldın? yedi dakikalık olacak ama altı dakika. Neyse, bu altıda yedi dakikanın şeyine gelene kadar da bir kanalımız hakkında konuşalım. Facebook'a koyuyorum videoları, YouTube'a gelecek. Ee, bunların hepsini şimdi teker teker YouTube'a atacağım. Easter egg bölümü bir dahaki güne gelecek. Bu online'da ama yine bu videonun adını ne koyarım? Ee, şey koyarım. Ne koyarım, ne koyarım? Değişik bir bölüm koyarım adını. Ee, şey dediğim gibi şunu unutmayın. Araç mı motor mu ona karar verelim. Bu bir de işte free mod mu takılalım daha çok, online mı takılalım filan. Neyse arkadaşlar, bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.